Lucky Block. Lucky Block oynayacağız. Lucky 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 Block oynayacağız. Recep resetlediysen resetle hadi haritayı. Tamam. Hayır ama resetleme değil. Geri zekalı.
Hangisi bu mu?
Bu resetleme. Heh, şimdi resetleniyor mu? Şimdi biraz onu izleyelim bari resetlenene kadar. Hemen şimdi. Lucky Block oynayacağız. Belki sonunda VS atarız ama o da belki şeyden Recep kudurduğundan dolayı ben bir bok yapmak istemiyorum. Çok çok çok. Dur artık dur, öldüm öldüm. Sen kaşınıyorsun kaşınıyorsun sen. Sen kaşınıyorsun Recep. Ben de kasması var ya. Alacağım oraya direkt kılıcı senin götüne sokacağım, sen merak etme. Hadi gel bunları kıralım, başlayalım. Hadi gel gidelim. Hangi renk alacaksın?
Mavi en sevdiğim renk mavi olduğu için.
Ben o zaman yeşil alıyorum.
Tamam, al yeşil.
Peki. Bir dakika daha bekle.
Heh.
Başladık mı? Başla. Bismillah. Başlayalım.
Başla. Ne oldu? Zombi ses oldu
Aynen sen bana karışırın değil mi? Bak oğlum. Dur.
Bekle tamam bekle.
Evet, belki senin videonun sesin gelmiyordu. Biraz daha kaç şöyle. Heh, aynen. Geliyor büyük ihtimalle şu an sesin. Allah kahretsin, yanıyorum.
Ne oluyor?
Su var mı?
Yok.
Olabilir.
Aa, herkes gelsin.
Bam bam bam. Lucky Block.
Tamam.
Sıçtık. Aga 2 dakika kapılar almış şu ya. Olmayacak o gaz. Gaz öldürecek kanka çünkü bizi her türlü de.
Oluyor.
Aa, Recep'e şey gelmiş. Recep. Giant zombie yapsana onu. Onda Giant zombie var.
Bu ne bakayım?
Bak orada isim etiketi var. Orada Giant zombie yazıyor.
Bu mu? Ne?
Ay, Express değil, Giant zombie diğerinde.
Bu.
Hı hı. Diğeri.
Hangisi? Bu.
Hı hı. Onu kullanabilirsin.
Ama ben...
Zombiyi koyacaksın ve onu Giant zombie'ye dönüştüreceksin. Bunda olmaz ama.
Ha.
Tamam, diğeri zombi çıkaracaksın.
Allah.
Zombi de yok. Abi sağ tıkacaksın, basılı tutacaksın.
Ha.
Aynen, gel maviye. Baba yaptı arkadaşlar.
Aha gel zombi.
Bakın Giant zombi yaptı Recep. Şimdi onu laciverte boyadım seni. O da beni böyle. Neyse. Evet şimdi. Sonunda VS mi atsak yoksa sadece böyle Lucky Block güzel şeyler mi çıkaracağız? Recep odayı biz Giant Zombie'den nasıl kurtulacağız?
Allah bilmiyorum. Allah beni hep öldürüyor.
Ben kurtarayım mı seni 2 dakika?
Kurtar.
Kurtardım.
Nereye gitti Giant zombi?
Kurtardım onu. Şey öldürdüm onu.
Nasıl öldürdün?
Allah yok ettim diyelim.
Ben yok ettim.
Aynen yok ettim. Yok ettim.
Sen niye benim base'imden geçiyorsun?
Base'im kırıldı zaten. Hayır kardeş. Aha bana da geldi.
Ne?
Giant Zombie ve Explode.
Hayır yapma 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 yapma.
Peki bu Explode ne lan? Bu hareket edemiyor bu zombi. Bu zombi ne oğlum? Bize saldırmıyor zombi. Zombi öldüremiyoruz da.
Nasıl?
Pezevenk game mode açtı.
Dur bekle ben bunu hapsediyorum. Bekle ben bunu hapsediyorum. Ölmüyor ha.
Arda şey geldi.
Bekle ben bunu hapsediyorum.
Aga ben burada kaldım.
Allah.
Ya ben onu ne yapacağım biliyor musun? Onu yok edeceğim ben.
Ben yok Allah.
Ben onu yok ettim. Yok olması lazım herhalde. Yok oldu tamam. Giant zombie bir daha yapayım mı lan?
Yok yapma ya. Hapsi.
Hadi o zaman gelin Giant bunu yapalım. Ama olmaz bu Giant büyük ihtimalle. Sana bu Giant. Giant. Atalım. Devam edelim. Game mode'a bir geçsem var ya. Değişik bir de eşyalar var ya. Parkur yap gel.
Ben parkur prosuyum.
Ha parkurunu bu ya.
Ne çıktı?
Allah bana yardım etsin.
Aha.
Hayır sana bir şey geldi galiba ya. Envanterine baksana bir.
Giant zombi geldi. Giant zombi.
Harbi yine mi?
Evet bak bu geldi.
Aga be. Abo, bana ne gelmiş?
Gaz geldi.
Hadi ya.
Aa, bir sürü gaz geldi.
Öldüm ben öldüm.
Yardım edin.
Ama bende yakınlık var, yakınlık bir bok göremiyorum. Ya git artık lan. Senin ananı. Bir saat beni uğraştırdı, hadi hadi. Lan öldüm öldüm, yarım kalbim var. Yardım edeyim mi sana?
Yardım.
Çık. Bir dakika pardon. Tamam çıkabilirsin.
Oh.
Devam edelim. Ah, hayır evden çıkarsam öleceğim. Hayır.
Niye ki?
Deneyelim mi?
Ben bunu kırayım.
Kırsana sana zahmet. Kırdın mı?
Kırayım dur bekle.
Kaç kaç. Hani kırmıştın kaç.
Kırmıştı kırmıştı. Yok yok oğlum patlamadı. Patlamamış.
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 Patlamamış. Hadi git kendi bölgene lan.
Allah bir help me, help me, help.
Ne geldi yine?
Help me. Yine bu geldi.
Peki kurtarıyorum seni.
Hayır.
Kurtarıldım.
Tamam kurtardın oğlum işte. MCK kırıldı. Yapacak bir şey yok. Oo hocam elmaslara bak.
O benim elmaslarımda.
Bak sana bir nah çekerim. Bak sana bir nah çekerim.
Şans tutuyorum elması. Oo sana da bir sürü şans.
Şunlara mesela kırayım da set.
Bak bak. Bir sürü şans gördüm senin orada.
Set falan. Piç.
Bunlar da hep seni uçuracak. Habere uçuyor.
Sen var ya piçsin piç piç.
Aa, ne oluyor?
Hay ben seni. Oo hocam.
<laughs>
Ya Recep abartma ya.
Gece açsın.
Gittiler mi? Gittiler mi? Gitmemişler, sıçtık.
Nereye gitti? Gitmiyorlar. Ben gidiyorum aslında sakın.
Saraya. Lan git git.
Abi ben gidiyorum, bay bay.
Recep.
Abi ben gidiyorum. <laughs> Ben de uçuyorum. Abi ben ölümsüz oldum. Büyülü elmas set oldum ben. Neyse atalım bence yakında. 16 tane büyülü altın elmam var. Büyülü. Sonra oynayayım.
Hadi ya.
Abi benimle hala kapışmak istiyor musun?
Sen benimle hala kaçmak istiyor musun?
Niye ki?
Ben demir setim.
Ben büyülü elmas setim. Bir de 15 tane büyülü altın elmam var.
Benim 16 tane var.
Benim 16 tane var. Tamam yedim ben. Ya.
Recep şunları al, öldür öldür.
Nerede? Sen gel.
Ya bu Recep ağzına sıçtın ya. Hadi ya.
Öldürüyorum. Tam bir tanesi gitti.
Yemin ederim yeter ya.
Öldürüyorum.
Al kanka öldüm ben de al.
Öldürüyorum. Bunlar da beni uçuruyor.
Bana oğlum eşek gibi öldüreceksin.
Ben ne yaptım?
Senin hatan. Baba ne yapmış? Bir tane gitti. Tamam, geriye kaldı 5-6 tane. Ağzına sıçtın Recep tamam. İyi bok yedin köpek.
No gidiyor no. Oh oh.
Lan bana vuracak. Kılıçla engellesem bile bak 5 tane atıyor.
Abi yardım et. Kalmadı abi. Abi.
Ay dur.
Abi. Abi ben havada takılı kaldım.
Ben de. Merak etme ben de. Ben kalmadım.
Abi.
Hızlıca devam et, hızlıca devam et.
Devam edemiyorum.
Ya bana ne oğlum?
Yukarıda takılı kaldı.
Sana söyleyeyim burada bir şey vardır. Yemin ederim tahmin ettim baktım.
Allah Allah. Ha.
Işınlandım.
Kanka beyin bedava ya. Allah kahretsin, beyin bedava değilmiş.
Nilo ya, Nilo ya, Nilo ya. Nilo uçuyor.
Niloya Recep'e Niloya.
<laughs> At uçuyor. Adeta.
Recep bana.
Oh.
Hayır.
Hayır.
Hayır. Aman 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 aman. Evet arkadaşlar, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yani <gasps> çok güzel bir şey göstereyim mi bak? Çok hızlıyım.
Ben de çok hızlıyım.
Ufaktan bir göstereyim anladın mı? Bir basılsam uçarım.
Allah. Çok hızlıyım.
Ben de.
Ama gitti bende.
Sen benim base'imde misin oğlum?
Yo.
Sen niye yanmıyorsun? Sen benimdesin oğlum. Çık lan benim yerimden.
Tamam.
Hey ya, şans bloklarını kır. Boş yer. Devam et. Sadece şans blokları.
Abi arkadan içinden geçti.
Ha?
Ben yapmadım bu arada. Arkadan içinden geçtim.
Bana oğlum haritanın içinden geçtin. Bir de yaparız.
Emin misin?
Eminim. Artık siz ölürsünüz.
Sen normal elmas set misin yoksa büyülü elmas set?
Büyülü.
Ben de büyülü.
Bir dakika be.
Oh. 50 tane örs yine de ölmedim. Çünkü büyülü arkalarında vardı.
Herkes bunda bir şey var mıdır?
Sen niye gelmiyorsun abi? Sen ilerdesin bayağı.
Bakalım oraya. Aynen ben bayağı ilerideyim. Ben gelene kadar akşam olur. Evet. Ne geldi? Bir şey geldi mi? Yok, bir şey gelmemiş. Demek arada boş da atabiliyor yani.
Help me, help please. Help me please. Burada kaldım.
Bekle bekle, seni çıkaracağım şimdi, geliyorum. Onu kırarsan yere düşersin. Bekle, geliyorum hemen. Bir an iyileşeceksin bak, sadece iyi izle beni.
Help me please.
Bekle, help mi yapacağım seni? Bekle, sakin ol. Geldim.
Help me please, help me please.
Bekle.
Yanmıyorum ki.
Lavımı alabilir miyim?
Yanmıyorum ki.
Tamam satayım.
Yanmıyorum ki.
Sen ne yapabilirsin oğlum? Ben seni orada en fazla öldürerek çıkarırım.
Tipe.
Yo bana oğlum tepe atmayacağım. Yo, ben seni var öldüreyim. Aa bekle.
Hayır, hayır, hayır. Hayır. Dur bekle, ben burayı kapatayım da kıramasın.
Bekle. Bekle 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 bekle.
<laughs> Yine kapatısı kırarım. Abi ben burada kalırım sonsuza kadar.
Bana ne oğlum, ben çıkaracağım seni. Hem teke çıkaracağım bak, iyiyse.
Nasıl çıkartacağız?
Çıkarırsan bana adam olacaksın değil mi?
Ya ama sen tipiyle çıkarırsın.
Yo. Tipisi çıkaracağım oğlum seni.
Tamam çıkart. Ya çıkart tamam.
Aa obsidiyeni kırayım da çık.
Yok kırma. Ben yine kapatırım.
Hayatıma baba öldüreceğim oğlum ben seni. Bekle sen bekle. Şimdi.
Çıkaracağım oğlum ben seni, merak etme.
Nasıl çıkartacağım?
Güzel bir şekilde çıkaracağım. Çıkarırım ben, çıkarırım. Çıkarırım. Görüşürüz. <laughs> Şu an çıkacağım. Hadi gel, tamam hadi git çık, hadi çık. Eylemeyeceğim, hadi çık. Düşüyorsun düşüyorsun, çık hadi. Hadi çık. Aha.
Dönüyorum.
Dönüyor mu? Çık. Hadi çıkarsın aslanım hadi.
Lava direnç, lava direnç. Oh, lava direnç.
Oh be, var ya sonu öldüremeseydim bugün yatamazdım işte. Heh. Video acaba kaç dakika oldu lan? Hiç bakmadım.
Kaç dakika? Kaç dakika?
Bakalım hemen.
Kaç?
Lan. He, bana bir tane mahset çıktı.
Ha.
12 dakika olmuş. Oy, uygun olmuş. Az olmuş bu arada.
Ha.
Yapacak bir şey yok.
Ha.
Bazılarınızı eklerim. Bazılarınıza lucky block girerim. 4 kişi, mesela 3 kişi, 2 kişi daha eklerim. İsteyen varsa o da hadi. 2 kişi daha eklerim isteyen varsa, ona göre oynarız. Da ben öleceğim ya. Yardım et.
Help me please. Göremiyorum.
Hemen kurtuldum aga. Hayır, benim sesim orada kalmış. Hep şimdi sesim değişir.
Oo, bende şarkı var. Şarkı kabuğu.
Aman aman, yok yok, koyma, boş ver.
Koymuyor mu?
Ah, koyulmuyor koyulmuyor.
Ha. Bekle deneyeyim.
Dene. Dene oğlum, koyulmuyor. Aha, yine Giant Zombie falan çıktı. Yapacağım ben bu sefer yine.
Yok, koymuyorum.
Bakayım. Oha oha. Belki şimdi göstereceğim size.
Hiper şarkı creeper.
Bakın şimdi size göstereceğim. Bir dakika, şu eğer var mı yerde? Bir dakika, ne oldu lan? Eğer var mı? Eğer. Eğer varsa eğer varsa yaparım.
Aldı.
Aga ben niye hareket edemiyorum?
Tipi, tipi, tipi. Allah. Ha, ha, ha.
Yemeğe devam et.
Yarım kalp.
Hadi devam et. Ama gerideki şeyleri de... Hayır. Ya
Kaskım kırıldı piç.
<laughs> bende kask var.
Ver, versene.
Bakayım benim kaskımın canı kaç? Oo ya benim de azmış.
Ver bana kask.
Bekle çıkayım.
Kask ver bana. Cezalısın.
Ah. Ama kendi kaskımı veririm. Yenisini veremem.
Ya yenisini ver.
Benim yerime gezme o zaman.
Ya yenisini ver.
Al attım.
Yenisini. Ha, yenisini verdi. Aa. Ya.
Kaskı vermedim Ahmet lan.
Ver tamam neyse.
O ne? Ne basıyor kendine?
Hopla. Ah, bekle bekle. Patlama patlama patlama. Üzerinde çok değerli şeyler var. Bekle. Sakin ol. Sana vereceğim.
Ne var ki? Aa.
Hem sana hem bana.
Ha.
Patlat şimdi. Bir dakika patlatma ya da patlama patlama patlama.
Nasıl patlatacağım?
Bekle. Başka bir şey var mı? Tam patlat ya da ölmem herhalde. Çıkılmıyor. Patlatabilirsin.
Nasıl patlatacağım?
Bak orada. Sen nerede? İçinde misin sen bunu şu an?
Evet.
Sen nasıl buranın içine geldin? Bekle bir iki dakika kurtarayım bari. İster misin kurtarmamı?
Evet.
Anlamı satayım. Ya ben vermiyorum kanka Recep. Recep o işte iki tane daha var. Gider alırsın. Bana ne?
Nerede?
Ben aga aldım kendi. Bak bunlar ne işe yaradığını hemen Recep'in üzerine göstereceğim. Bekleyin.
Ne ki hangileri?
Hadi ha, buyur.
Hangilerine işe yaradığını?
Şunları. Bu galiba sonsuza kadar yakıyor gibi bir şey. Bu da bayağı bir koyuyorum uçuyor Recep böyle.
Sonsuza kadar mı yakıyor? Bana versene onu.
Kanka sen niye patlamıyorsun ya?
Bana versene abla onları.
Kaç uzaklaş uzaklaş. Ya piç.
Bana ver onları.
Recep nasıl patladığını göstermek lazım baba neyse.
Versene bana onları.
Yo vermiyorum kanka.
Yo benim.
Yo benim artık.
Ya benim vereceğim bak.
Artık benim.
Bak vereceğim vereceğim vereceğim.
Tamam çok var veririm.
Ver.
Çok var zaten.
Onları ver bak şununla şunu ver.
Hı, veririm. Ah. Boşluğa gitmesin dikkat et ama. Ah. Mal boşluğa gitti. Kafana sıçayım al.
Diğerlerini ver.
Tamam al. Bana bir daha vurursan vermem ama.
Tamam tamam ver. Ver. Heh. Versene.
Attım.
Ha.
Envanterinde boşluğa kalırsın.
Şimdi intikam alma sırası bende mi?
Ben tam dur. Dur bokunu yiyeyim dur. Dur dur. Çıktım. Oh. Ya kanka ya. Ya. Hadi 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 devam et devam et devam et. Arkadaşlar burada öyle hadi en hızlı giden kazanıyor oğlum hadi. Ama senin geride de kaldı.
Tamam tamam. Nasıl?
Evet.
Hayır.
Tamam hadi onu saymıyorum. Çünkü geride kaldı birkaç tane daha.
Ha.
Aha. Ve ben kazanacağım büyük ihtimalle. En önde ben varım.
Gaz çıktı ya. Gaza tek attım.
İyi yapmışsın.
Şimdi Recep'e. Recep şimdi sen hani dedin ya ben tek attım. Ben de sana tek attım. Neredesin oğlum sen? Geriye mi gidiyorsun?
Geliyorum.
Geriye niye gidiyorsun?
Geriye gitmiyorum bak.
Geri geliyorsun, tamam.
Allah düştüm. Tepe tepe.
Canın kaç?
Çok azdı.
Kaç?
Çok azdı.
Şu an kaç?
Çok azdı.
Şu an kaç?
Çok azdı çok.
Tamam şu an full ona göre öldüreceğim şimdi. Kafama sıçıyor.
Ben nasıl çektim?
Aa Recep nerede? Aa burada.
Aha düştüm.
Ha, nasıl öyle ya? Senin yaşamaya şeyin yok. Ne yapıyorsun lan köpek? Aga ben gidemiyorum.
Nasıl?
Heh, gidiyorum. Yanlışına tıklamışım. Recep sen geri gitme. Abi, aynen bak buradayız yani ikimiz. Piç. Piç. Senin kadar hayatımda piç bir insan görmedim ya. Piç.
Kırıyorum ben.
Ay bu şans bloklarını kırıyor mu?
Evet kırdım hepsini.
Harbi.
Ha.
Hadi başladı bizim mesai. Hani hiçbirini kırmamışsın.
Kırmışım.
Kır. Hayır kır. Ölme sakın. Ölürsen ilk başa gideriz. Ölme, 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 ölme. Ölürsen ilk başa gideriz ya. Neyse arkadaşlar ben sonuncusunu da bir kırayım. Sonrasından bu geldi. Seviyorum.
Bekle sana bir TP atayım.
Ha tamam.
Bekle.
Işınla kimi Recep'i nereye Ömer'e. Bir son kez fight atalım. Recep sana full set. Sana full set vereyim mi?
Versene.
Ah.
Ama canım az. Biraz büyülü altına bat. Büyülü altına bak. Büyülü altına bak. Büyülü altına elma.
Sen de benimle beraber öleceksin.
Canım az canım. Ölmüş. Canım. Canım az.
Hayır benim de eşyalarım gitti. Aga be benim de eşyalarım gitti.
Evet. Gel vs atacak atayım. Ne diyor?
Tamam gel.
Gel.
Gel lan gel. Kısa bir fight edeceğiz şimdi seninle.
Büyülü altına elma at. Büyülü altına elma at. Biraz.
Ben atı daha göstermedim değil mi? At bakın arkadaşlar at çok hızlı olacak. Ama atı sadece burada deneyebiliriz. Çünkü gidersek öleceğiz olacağız.
Hadi.
Ya çık bir çık. Çık bir lan. Ha, burada yapmıyoruz. Hadi başla. Ama sen söylenen tarafa alacaksın.
Hayır.
Let's go. Bak ben şimdi gideceğim, her şeyim gidecek. Bak easy easy bak. Aa gitmedi. Hemen göstereyim. Bekleyin. Gitmedi hemen. Videonun hemen bir kapanışında göstereyim. Ama eğer yok işte. Eğer olsa gösterecektim.
Bakıyorum ben de.
Bakın. Bu şu an çok yavaş gidiyor. Bak hareket bile edemeyecek kadar yavaş. Bak vursam gidemeyecek. Bakın. Çok yavaş. Bu atacağımız ise bu adım attığı an gidecek. Göstereyim hemen. Adım at kanka. Oo, gördünüz mü?
<laughs>
Aslanım ama gidemiyor şu an örümcek ağda. O zaman seni kurtaracağım.
Nasıl? Ölmez ne al? Ben tip atsana ben de geleyim. Neyse ben gelirim kendim. Bekleyelim.
Hayır öleceksin. Yapacak bir şey yok.
Ben de geliyorum bir dakika.
Bu atçımız çok yavaş. Bu arada zehir bile versem koşamıyor gördüğünüz gibi. Aa bir dakika eğer varmış lan. Hayır. Seni büyüteceğim. Seni büyütüp kullanacağım. Aa, bütün elmalarım sana feda lan. Sev bakayım beni. Sev ananı, sana o kadar şey verdim sev. Sev beni, sana altın elma.
Dur bekle ben de geliyorum.
Bak ata vurma bir göstereyim cidden Recep, bir vurma. Ay cidden yoksa döverim seni bak. Çocuk. Aha gel deniyoruz.
Neredesin?
Sen ilk önce sen sonra ben kullanacağım. Bak at şu an çok hızlı gidemiyor. Bak gördün. Bak at gidemiyor şu an.
Yok bakalım. Dur bekle ben de geleyim.
Bak, lan bu at bir an neden hızlandı gibi.
Dur bekle ben de geleyim.
Zıplayınca gider kanka.
Bana tipi atsana. Ben de gelemiyorum. Abi lütfen tipi at tipi.
Allah dur.
Ben arkana bin.
Bakın ışına kime Recep'e nereye Ömer'e. Recep arkana binemiyorsun. Çık. Bak, adım atamıyor. Hayvan adım atamıyor. Bak görüyorsun değil mi? Al sen bir dene.
Bakayım.
Bak ata bir daha vurursan bak seni öldüreceğim ha. Dene.
Dur kağıt. Gitmiyor.
Şu bayağı yavaş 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 yavaş.
Ata vuruyor ben.
O zaman hadi görüşürüz. Bir video kapanışı yapalım Recep gel. Görüşürüz açık.
Dur bekle. Ben de geleyim dur bekle. Tipi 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 tepe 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 tepe.
Görüşürüz. Aga be. Hadi gel, hadi gel şeye gidelim.
Ne?
TP diyorsun hadi gel burada bir ya da gel 2 dakikada şey yap. Tıkla şuna. Ah buradasın. Tıkla.
Tamam.
Aynı tam aynı yerdeyiz. Ben sana niye TP atıyorum? Şimdi gel karşıma.
Geliyorum.
Karşıma değil yanıma daha doğrusu. Biraz yukarı kaldır kafanı. Biraz sağa dön. Biraz şeye git doğru. Yanıma biraz ha ama full kalma. Mesela şöyle yap belki. Heh. Evet bitiriyoruz videoyu. Seviyorum. Hadi görüşürüz. Recep sen de bir şey diyeceksen de.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz.